Sayın Bakanım, Valim, Sayın Başkanlarım, TOBB Kadın Girişimci Kurulu'nun kıymetli üyeleri, öncelikle saygılarımı sunuyorum. Tabii öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Böyle bir önemli konuyu gündeminize aldığınız için ben şahsım adına sizi tebrik ediyorum. Çünkü gerçekten de çok önemli bir konu ve ileride belki de çok fazlasıyla gündemi meşgul edecek konulardan bir tanesi olarak karşımıza duruyor. Aslında buraya gelmeden önce ne konuşabilirim diye kafamda bir şeyler tasarlamaya çalıştım. İşte, enflasyon eğilimleri sürekli olarak artıyor. Ciddi anlamda bozulan, küresel anlamda bozulan bir enflasyon eğilimiyle karşı karşıyayız. Ve bunun nedenlerinden bir tanesi de belki de en fazla gündeme gelen noktalardan bir tanesi bir enerji maliyetleri ya da enerji fiyatları artışı, bir tanesi de gıda fiyatlarında ortaya çıkan ciddi orandaki artışlar enflasyon eğilimlerini ne yazık ki bozmaya devam ediyor. Ama burada belki de evet konuştuğumuz gıda tarafında konuştuğumuz olgu gıda fiyatlarındaki artışın gıda fiyatları üzerindeki etkisini konuşuyoruz ama çok daha önemli etki belki de gıdaya ulaşabilme noktasında ortaya çıkan etki. Yani biz bugün baktığımızda şu ifadeyi kullanmamız gerekiyor. Yani gıdaya ulaşma sorunu gıda fiyatlarında önüne geçecek gibi duruyor. Yani belki bu dönemde şu anda net bir sorun gözükmüyor ama bundan sonraki süreç içerisinde şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Belki paramız, belki gelirimiz olsa dahi gıdayı ulaşamama veyahut da gıdayı satın alamama gibi bir riskle karşı karşıya kalma durumumuz var. Belki biz bunu gördük. Nerede gördük? İlk önce pandemi sürecinde gördük. Ve arkasından Rusya ile Ukrayna savaşının ortaya çıkmasıyla birlikte tedarik zincirindeki ortaya çıkan bozulmalar, arkasından gıda ürünlerine ulaşmanın ya da gıdada kendi kendine yetebilmenin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha tecrübe ettik. Bunu net bir şekilde gördük. Ama tabii bu süreç içerisinde de iki tane önemli kavram ortaya çıktı. Bunlardan bir tanesi gıda güvenliği, bir tanesi de gıda güvencesi. Nedir buradaki gıda güvenliği? Sağlıklı gıdanın bireylere ulaştırılması. Diğer gıda güvenliği ise bireylere ulaşmasındaki engellerin ortadan kaldırılması. Bu iki konu gerçekten de çok çok önemli. Yani biz gıda güvenliği dediğimiz zaman ne anlıyoruz sorusunun karşısında ya açlıkla ya da aç insan sayısıyla ölçüyoruz. Bugün Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün ortaya koymuş olduğu rakamlara göre 800 milyonun üzerindeki nüfus yeterli gıdaya ulaşamıyor. Çok ciddi bir sorun. Belki de biz gıda güvenliği dediğimiz zaman sadece gıdaya, onun türevlerine odaklanmamız gerekiyor. Yani tarımın, çiftçinin, toprağın, Suyun, ormanın, çevrenin aslında bir nevi özetle yaşamın güvenliğinin sağlanması. Yani aslında bu bir anayasal hak. Bu hakka mutlaka herkesin doğrudan doğruya ulaşması gerekiyor. Yani işte biraz önce de ifade ettiğim gibi günümüzde yaklaşık 800 milyona yakın insanın gıdaya ulaşamadığından bahsediyoruz. Ve diğer taraftan da 2 milyara yakın insan olumsuz gıda veyahut da olumsuz koşullarla beslenmeye çalışan dünyada gıda çok ciddi bir sorun olarak karşımızda duruyor. Yani bugün FAO tarafından çok yakın bir zaman içerisinde yapılan araştırmada ki 150 ülkedeki veriler toplanarak yapılan bir araştırma bu. Burada şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Yani dünyadaki 10 kişiden yaklaşık biri %9.3'üne tekabül ediyor bu. Gıda güvensizliğe muzdarip halde. Yani bu yaklaşık 700 milyon insana tekabül ediyor. Yani şu anki durumda ülkelerin bağımsızlıkları ya da güvenliklerini sağlamak amacıyla sadece askeri güç veyahut da teknik güç artık yeterli değil. Yani önümüzdeki dönem içerisinde değişen ve gelişen konjektürde biz ülkelerin tam bağımsızlığı sağlaması için kendi ihtiyaçları olan gıdalarının mutlaka ve mutlaka güvence altına alınması gerekiyor. Aslında 2000 yıllarında Birleşmiş Milletler'in bu gıda güvenliği ile ilgili yapmış olduğu bir zirve var. O zirvede GDO'lu ürünler gündeme geliyor ve GDO'lu ürünlerin çok ciddi anlamda sağlık üzerinde zararlı etkileri üzerinde konuşuluyor. Ve orada enteresan Afrikalı bir lider konuşmasında şöyle bir ifade kullanıyor. Biz açlıktan ölmektense GDO'lu ürünlerden dolayı ölmek istiyoruz. Siz buna engel olamazsınız diyor. Yani gıdaya ulaşma noktasında, gıda arz güvenliği noktasında ciddi sorunlar. Yani insanın hayatına, yaşamının hayatta kalabilmesi için ciddi olgularla karşı karşıya olduğumuzu söyleme imkanına sahibiz. Bakın biraz önce başkanımız da ifade etti. Malthus'tan bahsetti. Ben iktisatçıyım kendim. Robert Malthus bir iktisatçı, aynı zamanda bir nüfus teoremcisidir. Malthus'un ortaya koymuş olduğu teori, hatta şöyle bir sorunsal durumu ortaya çıkartıyor. Şöyle bir ifade kullanmak istiyorum ama geçebilirsem tabii. Robert Malthus'un nüfus teorisi gerçekleşiyor mu sorusu gündeme gelmeye başladı. Aslında Robert Malthus kötümser bir iktisatçıdır. Yani ortaya koymuş olduğu yapı gelecek veyahut da teori gelecek dönemde dünyanın tamamen ortadan kalkacağı üzerine odaklanır. Ve orada şöyle bir ifade kullanıyor. Önümüzdeki dönemde ki bunu 188-200 yıl öncesinden bahsediyor. Robert Malthus nüfusun 2, 4, 6, 8, 10 geometrik olarak artacağını, Ama gıda ürünlerinin aritmetik olarak 1, 2, 3, 4, 5 olarak artacağını ve zaman içerisinde gıda ürünlerinin toplumun ihtiyaçlarını karşılama noktasında yetersiz kalacağını ifade ediyor. Ve o dönemde ciddi eleştiri alıyor. Aynı zamanda klasik bir iktisatçıdır kendisi. Hatta temeli fizyokratlara dayanır ki fizyokratik iktisat mantığında da sadece tarım sektörü vardır ve tarıma odaklanan bir ekonomik politika bütünü ortaya koyar. Ama belli bir dönem yaşantısının bir dönemi de klasik okul içerisinde geçer. Klasik makro iktisat okulunun dayanmış olduğu temel noktada her arz kendi talebini yaratır der. Ne kadar mal çıkartırsanız mutlaka karşısında alıcı bulacaksınız der. Buna tek karşı olan iktisatçı, klasik iktisatçı Robert Malthus'tur. Hayır, olmaz. Bugün yetiyor ama ileride bu gıda ürünlerin toplumun ihtiyaçlarının giderme noktasında ciddi anlamda yetersiz kalacağı üzerinde odaklanıyor. Şimdi baktığımız zaman bugün modern üretim ile, yani endüstriyel tarım yapıyoruz biz şu an. Yani fosil yakıtı alıp gıdaya çeviriyoruz. Aslında baktığımızda gıdada %100 oranda fosil yakıta bağlı bir üretim teknolojisi kullanıyoruz. Bugün baktığımızda 8 milyar yaklaşan bir insan nüfusundan bahsediyoruz. Bu 8 milyara yaklaşan insan nüfusunda biz şunu ifade ederim ki geleneksel tarım yöntemleriyle bunu karşılama imkanımız söz konusu değil. Yani şu anda karşılayabiliyoruz ama önümüzdeki dönemde biraz önce benden önce konuşma yapan Sayın Bakanımız, Rektörümüz, başkanlarımız da ifade etti. İklim değişikliğine bağlı olarak önümüzdeki dönem içerisinde bizim bugün üretmiş olduğumuz ürünleri aynı rekolteyle, aynı ürün kalitesiyle üretebilme imkanımız ne yazık ki her geçen gün daha da azalıyor. Yani bugün belki de şu ifadeyi kullanabiliriz. Geçmiş dönemde yaşanan tecrübeler var. İrlanda'daki patates kıtlığı ya da büyük kıtlık olarak da ifade ediliyor. Buradaki aslında baktığımızda bu büyük kıtlık sonucunda İrlanda'da tam 1,5 milyona yakın insan yeterli gıdaya ulaşamadığından dolayı hayatını kaybediyor. Çok basit bir virüs ya da bir mantar o dönem içerisinde üretilen bütün patates üretimini ortadan kaldırıyor. İnsanların temel gıda maddesi olan patatese ulaşamaması 1,5 milyon insanın hayatının kaybetmesine sebebiyet veriyor. Konuşuluyor şu anda. İşte deniyor ki acaba İrlanda'daki büyük kıtlık bir nüfus kontrolü müydü? Hatta şu anda yaşadığımız etkilerini hala hissetmiş olduğumuz Covid-19 virüsünün de acaba nüfusu azaltma noktasında bir politika tercihi olduğu mu ciddi anlamda tartışılan konulardan bir tanesi olarak karşımıza geliyor. Bakın şöyle bir ifade kullanacağım. Daha doğrusu ben kullanmıyorum bunu. Buradan hemen yakalayabilirsem. Evet, Alfred Henry Lewis 1906 yılında bir ifade kullanıyor. Diyor ki, anarşiye giden kısa yol 9 öğünlüktür diyor.
Yani insanlar diyor ortalama 9 öğün sadece 3 gün aç kalabilirler diyor. Sonrası anarşi başlar diyor. Yani insanları 3 gün sonrasında hangi vasfa sahip insan olursa olsun tutamazsınız. Yani bu önümüzdeki dönem içerisinde ciddi bir sorun. Hatta biraz önce Google'dan bir tarama yaptım. Ya gıda fiyatlarındaki artış hükümet protestolarını arttırdı mı diye bir Google'da bir arama yaptım. Ve tam karşıma 6 tane ülke geldi. İran, hükümete karşı protestolar artmış yeterli gıdaya ulaşamadığından dolayı. Arnavutluk, Tunus ve daha da güncel olan Sri Lanka. Şu anda Sri Lanka'daki insanlar temel ihtiyaç maddelerine ulaşamıyorlar. Çok ciddi bir sorun bu. Yani ekonomik kriz ve temel gıda fiyatlarındaki artış nedeniyle hükümet karşıtı protestolar ciddi anlamda artıyor. Yani biraz önce de ifade ettiğim gibi insan sadece 9 öğün dayanabiliyor. Yani 3 gün aç kalabiliyor. 3. günden sonra Malthus'un katastrof yani yıkım durumu başlayabilme ihtimalinin önümüzdeki dönem içerisinde olabileceğini ifade edebiliriz. Tabii ki şu anda evet iklim değişikliği, küresel iklim değişikliğinde ortaya çıkan etkenler ürün rekoltesini ve ürün kalitesini ciddi anlamda azaltıyor. Ama şu anda mevcut durum itibariyle baktığımızda biraz önce işte 2016 yılında 804 milyon açlık çeken insan 2020 yılında şu anda 900 milyon seviyesine ulaştığı ifade ediliyor. Aslında 900 milyonu beslenmeyecek bir nüfus değil. Mevcut durum itibariyle. Yani dünyada herkese yetecek kadar şu anda gıda üretiliyor. Sonrasını net olarak kestiremiyoruz. İklim ne kadar değişecek? Ne olacak sonu belli değil ama şu an itibariyle baktığımızda ürettiğimiz gıdanın 1/3'ünü yani 1.3 milyar ton gıdayı çöpe atıyoruz. Yani burada bir israf sorunu ortaya çıkıyor. Yani burada buna ehemmiyet göstermemiz lazım. Yani dünyanın yarısı aç, diğer yarısı da iki kat besleniyor. Yani burada o halde israf paylaşımını bizim mutlaka ve mutlaka gündeme getirmemiz gerekiyor. Yani burada 900 milyon insanı israf yapmadığımız sürece çok kolay bir şekilde besleyebiliyoruz. Yani biz doğanın vermiş olduğu her şeyi ne yazık ki hoyratça kullanıyoruz. Ama nereye kadar gidecek bu? Onun sonu meçhul. Ya bu hepimizin sorunu. Yani bugün baktığımızda bizim artık yaşam şeklini değiştirmemiz lazım. Bu çok önemli. Yani bugün 1 kilo et üretebilmek için tonlarca su ve bitki kullanılıyor. 1 kilogram etten bahsediyorum. Belki bu 1 kilogram eti üretebilmek için harcamış olduğumuz bu enerjiyi başka insanların, aç olan insanların hayatlarını kurtarabilme veyahut da gıdaya ulaşabilme noktasında önemli bir katkı sağlayabiliriz. Yani bugün tarımdan bahsediyoruz. Yani biz tarımda önümüzdeki dönem içerisinde yeterli ulaşabilmek için artık ürettiğimizden daha az tüketmemiz lazım.
Başka bir sorun, yani 2050 yılında dünya nüfusunun 9 milyara ulaşması bekleniyor. Ve 9 milyara ulaşan nüfusun ihtiyaçlarını görebilmek için de bugüne kıyasla %50 oranında daha fazla üretim ortaya çıkması gerekiyor. Biraz önce bahsettik. Küresel iklim değişikliği, göçler, bunların hepsini göz önüne aldığımızda önümüzdeki dönem içerisinde %60 oranda arttırmamız gereken verimliliği ne yazık ki arttırma imkanımız gün geçtikçe daha da zorlaşıyor. Şimdi aslında şöyle bir ifade de kullanabiliriz. Evet, Woodwell Climate Research Center tarafından yakın zamanda bir açıklama yapıldı. Diyor ki araştırmada, evet, tarım sektöründe diyor 2030 yılında 5 katlık bir verimlilik kaybı olacağını ifade ediyor. Biz %60 oranda verim arttırmamız gerekiyor dünya nüfusu artışına bağlı olarak, ama 2030 yılında da tarım ürünlerinde 5 katlık bir verim kaybı olacak diyor. Bu bunda da kalmıyor. Aynı enstitü 2050 yılında tarım sektöründeki verimliliğin %50 oranında azalacağından bahsediyor. Yani gün geçtikçe gıdaya ulaşabilme imkanımız bizim her geçen gün azalıyor. Yani iklim değişikliği, ortaya çıkan kuraklık risk algısı her geçen gün daha da kötüleştiriyor. Aslında baktığımızda bugün sadece iklim değişikliğine bağlı olarak gıda sektöründeki meydana gelen azalmalar bununla da sınırlı kalmayacak. Belki iklim değişikliğinin ortaya çıkartmış olduğu olumsuz etkiler ciddi anlamda göç hareketlerini tetiklemeye başlayacak. Bakın stratejilerin ortaya koymuş olduğu temel yaklaşımlardan bir tanesi Suriye'deki göç ile alakalı. Suriye'de bu göç hareketleri başlamadan önce Suriye tarihinin en yüksek kuraklık dönemini yaşadı. 2 veya 3 yıl önce. Ve sonrasında iç karışıklık ve sonrasında göç olguları başladı. Yani bu aslında Suriye'deki ortaya çıkan karışıklığın büyük bir nedeni kıtlık, yani iklim şartlarında kuraklığa bağlı olarak ortaya çıkan kıtlığın bir sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Yani iklim değişikliği aynı zamanda insanları göçe zorlamaya başladı. Yani bugün Hindistan'da ve Pakistan'da ciddi anlamda bir önümüzdeki dönem içerisinde bir kuraklık beklentisi var. Hemen şuradan, evet, yani Nisan ayı içerisinde bu rakam. Pakistan'ın Jacobabad bölgesinde belki tarihinde görülmemiş en yüksek ısı rakamına rastlandı. 49 derece.
Ve 49 derecelik bir ısı ortamında insanın yaşamı zaten zorlaşırken bu ortamda sizin gıda ürünlerini üretebilme imkanınız da zayıflıyor. Hatta daha biraz önce Reuters tarafından bir açıklama geldi. 14 Mayıs tarihli bir açıklama. Orada da Hindistan'daki sıcak hava dalgası ekinlere ciddi anlamda zarar verdiğinden dolayı yerel fiyatların yükselmesine bağlı olarak buğday ihracatının yasaklandığı ifade edildi. Bakın bugün Reuters tarafından yapılan bir açıklama. Yani bugün baktığımızda bu güneş enerjisini veyahut da küresel ısınmaya bağlı olarak bizim her geçen gün gıdaya ulaşma maliyetimiz ciddi anlamda artmaya devam ediyor. Ve burada özellikle şunu da ifade etmek istiyorum. Evet, bir şeyler yapılıyor. Örneğin enteresan bir şekilde Harvard Üniversitesi profesörü Çin asıllı Yo Tao, Mere Inflection, yani Reflection özür dilerim, projesi üzerinde çalışıyor. Yani güneş ısınlarının ortaya koymuş olduğu zararları önlemek amacıyla bir yansıtıcı gündeme getirdi. Yani güneşin aşırı derecede gıda ürünlerine zarar verdiğini görerek tekrar geri yansıtılması noktasında, ürüne ulaşabilme noktasında yeni projeler geliştiriliyor. Ha, bir şeyler yapılıyor dünyada. Ha, tabii bazıları olumlu sonuçlar ortaya çıkartıyor, bazıları olumsuz sonuçlar ortaya çıkartıyor. Mesela yakın zaman içerisinde Glasgow'da bir iklim zirvesi yapıldı. Tam 300 bin kişi katılmış. Amaç karbon ayak izini azaltmak. Herhalde 300 bin kişi yürüyerek gelmemiştir Glasgow'a. Doğru mu? Veyahut da Ankara'da iklim zirvesi yapıldı. Binlerce kişi katıldı. Binlerce kişi katılan zirveye yürüyerek gelmedi. Aslında karbon ayak izini azaltmaya çalışırken biz yapmış olduğumuz, bunu engellemeye yapmış olduğumuz faaliyetlerle karbon ayak izini arttırıyoruz. Yani tabii bu noktada da özellikle tabii ki bu etkenleri göz önüne aldığımızda gıda fiyatları her geçen gün yönünü yukarı doğru çıkartıyor. Ve şöyle bir ifade kullanayım. FAO Gıda Endeksi Mart ayında 159.3 puan ile FAO Endeksinin açıkladığı tarihten bu yanaki en yüksek rakamlara ulaştı. Yani hububat, süt ürünleri, et, şeker fiyatları sürekli artmaya devam ediyor ve önümüzdeki dönem içerisinde de artacak gibi gözüküyor. Aslında evet, gıda arz güvenliği ortaya çıkan bu olumsuz tablo ne yazık ki gıda fiyatlarında yansıyor. Biraz önce ifade ettiğim gibi insanların gıdaya ulaşması her geçen gün zorlaşıyor. Bugün bakın, küresel ekonominin en önemli gündem maddesi enflasyon. Hepimiz konuşuyoruz. Evet, Türkiye diğer ülkelerden ciddi anlamda ayrışıyor ama küresel bazda bir enflasyon eğilimlerindeki bozulmayla karşı karşıyayız. Yani bunun altında yatan iki tane etmen var. Başta da söyledim.
Enerji fiyatları ve gıda fiyatları. Ve önümüzdeki dönem içerisinde de hem enerjinin hem de gıda fiyatları enflasyon seviyesini belirleyici olacağı gözükürken diğer taraftan da enerji ve gıda fiyatlarının orta vadede çok da geri gelmeyeceği net bir şekilde ortaya çıkıyor. Yani bir gün gıda enflasyonu ekonomik ve sosyal boyutu itibariyle ne yazık ki toplumun bütün kesimlerini ilgilendiren bir enflasyon. Aslında gıda enflasyonu halkın enflasyonudur. Bunu net bir şekilde ifade edelim. Aslında burada şunu da ifade etmemiz lazım. Gıda fiyatlarındaki artışa bağlı olarak ortaya çıkan yetersiz beslenmeden en çok etkilenen ülkelerde %10'luk bir verimlilik kaybı ortaya çıkıyor. Bu verimlilik kaybı ülkelerin gayri safi milli hasılanın %2,5-3 civarında geriye doğru gelmesine veyahut da azalmasına sebebiyet veren bir etki. Yani önemli bir sorun olan enflasyon aslında bir ekonomide fiyatlar genel seviyesinde ortaya çıkan sürekli artıştır. Gıda enflasyonu nedir? Gıda enflasyonu ise bir ülkenin, şöyle bir ifade kullanayım, üfe genel ya da tüfe genelinden ya da ülkedeki gıda enflasyonu, üfe enflasyon değeri veyahut da tüfe enflasyon değerine bakıldığında gıda enflasyon seviyesi daha yüksekse en önemli sorunların başında gıda enflasyonu. Türkiye şu anda baktığımızda tüfe rakamları %70 seviyesine geldi. Gıda enflasyonu %90. Yani net bir şekilde ifade edebiliriz ki Türkiye'de çok ciddi anlamda bir gıda enflasyonla karşı karşıya. Ve burada dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi de şu: gıda enflasyonunun artış rakamları ülkeden ülkede farklı etkiler ortaya çıkartıyor. Neye bağlı olarak etkiler ortaya çıkartıyor? Gıda mallarının payı, sepet içerisindeki payı, bir sepet payı, bu sepet içerisindeki gıda ürünlerinin payı örneğin Türkiye'de %25.6, %26'ya yaklaşıyor. Amerika'da ise bu oran %12. Yani gıda fiyatlarındaki artıştan gelişmekte ve az gelişmiş ekonomiler çok çok daha fazla etkileniyor. Ve biraz önceki saymış olduğumuz olumsuz etkiler ne yazık ki bunun ileride daha da yukarı doğru gitmesine gideceğine sebebiyet veriyor. Yani biz gıdayı sadece enflasyonu arttırıcı olarak bir etki değil, bizim burada bir güvenlik sorunu olarak algılamamız lazım. Ya bunun altında tarım yatıyor. Yani biz artık tarım sektörünü biz milli bir güvenlik meselesi haline getirmemiz gerekiyor. O noktaya geldik. Yani özellikle gıdaya ulaşabilme noktasında ortaya çıkan etkiler ne yazık ki bunu ortaya çıkartıyor. Aslında baktığımızda işte gıda fiyatları neden artıyor? Çok etken var. Aslında baktığımızda hemen şuradan birkaç başlık olarak yazdım. Evet, gıda üretim ve arz yetersizliği, işte dönemsel talep artışları, gıda ve tedarik zincirindeki bozulmalar, spekülatif hareketler, işte afet, ekonomik yapı ve salgınlar gıda fiyatlarını her geçen gün yukarı doğru çıkartıyor. Yani burada örneğin bir ekonomide üretim ve arz yetersizliği var ise, yani söz konusu ekonomide işte iktisatta basit bir şekilde bir grafik ulaşabilirsem grafik göstereyim ben size. Şuradan Yani üretimde bir kısıt ortaya çıktığında ekonomide toplam arz eğrisi sola doğru kayıyor ve otomatik olarak fiyatlar genel seviyesi hemen kendisini yukarı doğru atıyor. Yani bugün baktığımızda işte ekonomiye göre talepte çok önemli bir değişiklik olmadığı halde arzda meydana gelen ani düşüşler hemen fiyatları yukarı yönlü çıkartıyor. Aslında bir burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Yani biz şu andaki mevcut durum itibariyle tarım politikalarımızı iyi bir şekilde irdelememiz gerekiyor. Yani bugün kısa vadede uzun vadede yapılması gereken işler var Türkiye ekonomisinde. Nedir bu? Birinci sorunumuz bizim ne yazık ki tarım sektöründe belirli ürünlerde ciddi anlamda dışa bağımlılığımız hala devam ediyor. Tarım sektöründeki dışa bağımlılığımıza baktığımızda bu oran %60 seviyelerinin üzerine çıkmış vaziyette. Yani bugün baktığımızda dövizdeki artışlar otomatik olarak hemen üreticinin üretmiş olduğu mal ve hizmetlerin fiyatlarını yukarı doğru çıkartıyor. O da ne yazık ki gıda enflasyonu arkasında tüfe rakamlarının hemen yukarı doğru çıkmasına sebebiyet veriyor. Yani bugün çiftçimiz üretmek istiyor ama ekmiş olduğu ürünlerden de tabii ki karşılığında hakkını almak istiyor. Yani bugün gübre fiyatları, mazot fiyatları, ilaç fiyatları çok yüksek seyrediyor. Yani bugün baktığımızda işte üretici ürünün karşılığı alacak mıyız kaygısıyla bir üretim faaliyetine giriştiğinde ne yazık ki bu işçilik, biraz önceki saymış olduğumuz maliyetlerin ciddi anlamda artması doğal olarak söz konusu dönemde çiftçilerin üretim isteğini veyahut da üretim yapabilme yeteneklerini her gün kaybetmesine sebebiyet veriyor. Bakın şöyle bir ifade kullanayım. Çiftçi sayısına baktığımızda 2008 yılında 1 milyon 127 bin çiftçimiz varmış. Şu anda 530 bin kişiye düşüyor. Şöyle basit bir hesaplama yaptığımızda Türkiye'de 85 milyon nüfus var. Kayıtlı veyahut da kayıtsız 7-8 milyona yakında insan yaşıyor. Hadi 6 milyon diyelim. Ve diğer taraftan 35 milyona yakın da turist geliyor. Ve böyle bir ortamda 500 bin çiftçi 128 ya da 125 milyonun ihtiyaçlarını karşılayabilir. Önemli soru bu burada. Sorun bu. Karşılayabilir mi? Hayır. Karşılayamasa da fiyatlar artar. Bir de üzerine para basmaya devam edersek bu fiyatlar daha da yukarı doğru çıkmaya devam eder. Yani bizim burada çiftçiyi korumak için gerekirse çiftçinin maliyetinin devlet tarafından sübvanse edilerek katlanması gerektiğini biraz önceki ifade etmiş olduğum, anlatmış olduğum konulardan net bir şekilde ortaya çıkıyor. Yani gıdaya ulaşmak her geçen gün daha da zorlaşıyor. Yani bugün Üretim kapasitemize baktığımızda, yani biraz önce Sayın Başkanım da ifade etti, işte bölünmüş tarım arazileri var. Ciddi bir sorun bu. Biraz önce hanımefendinin üyelerimizden bir tanesi de soru sordu. İşte bölünme arazimizi nasıl tekrar devreye sokabiliriz diye. Başkanımız da çok önemli bir işte ekilmeyen arazilerden emlak vergisi alabilir noktasında bir görüş ortaya koydu. Bence bunlar çok çok önemli. Yani ekilmeyen arazilerin belirli bir şekilde bu mevcut durumda, yani gıdaya ulaşma maliyetinin ciddi anlamda artmış olduğu bir durumda uygulanabilecek önemli sorunlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Rekolte oranları, yani işte başta ifade ettim, küresel iklim krizine bağlı olarak rekoltede ciddi anlamda bir azalış söz konusu. Ve rekolte azalmasına bağlı olarak da yani biz iklim şartlarına ortaya çıkan, iklimle birlikte ortaya çıkan yapıyı değiştirebilme imkanımız söz konusu değil. Bakın bugün baktığımızda temel ihtiyaç maddelerinde ciddi anlamda bir fiyat yükselmesinden bahsediyoruz. Yani hepimiz şaşırıyoruz. Yani patatesin kilosu, kilogram fiyatı marketlerde 10 TL. Yani soğan 9-10 TL. Yani bunlar bizim en temel ürünlerimiz. Geçen sene 1 TL'ye almış olduğumuz patates veyahut da soğan bugün 10 TL'ye satılıyor. Tabii küresel bazdaki etkiler var veyahut da bir takım konjonktür etkileri var ama bundan daha ziyade işte bizim iktisatta kullanmış olduğumuz bir teorem vardır. Cobweb teoremi, örümcek ağı teoremi. Tarımsal ürün piyasasında üreticiler üretim kararlarını bu dönemde oluşan fiyatlara göre verirler. Ama ürün bir yıl sonra ortaya çıkar. Yani biz muhtemeldir ki, garanti ediyorum size, seneye soğan ve patatesi bu yıldan daha ucuza yiyeceğiz. Neden? Çünkü bu yıl 10 TL, 9 TL'ye satılan patates ve soğanın çok yüksek fiyatlı olduğunu gören çiftçiler, herkes soğan patates üretmeye telaşına girecek. Herkes soğan ve patates üretince de bu sefer de 1 TL, 2 TL'ye düşecek. Sonrasında gene aynı döngü bu şekilde devam edecek. Yani bir sonraki senede pahalı yiyeceğiz. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani bunlar işte şöyle bir ifade kullanabiliriz. Yani önümüzdeki dönem içerisinde özellikle tarımsal ürün piyasasında ortaya çıkan bu olguların belli politikalarla desteklenmesi gerekiyor. Yani nasıl bir şeker pancarında ürün bir kota konuluyorsa diğer ürünlerde de bence bu kotanın mutlaka gelmesi lazım. Ya da fiyatların açıklanması lazım. Yani şu kadarlık bir fiyat. Yani biz nasıl pancar fiyatını açıklıyorsak diğer taraftan da bizim aynı şekilde soğan ve patates fiyatını da açıklayarak önümüzdeki dönemde ortaya çıkan bu fiyat hareketlerini mutlaka ve mutlaka engellememiz gerekiyor. Yani bugün baktığımızda evet gerçekten de çiftçinin ürettiği ürünün ticaretinde olmaması, yani ürettiğinden daha az değer veyahut da pay alması üretim seyrini ciddi anlamda azaltıyor. Hep diyoruz rızkın onda 9'u ticaret, biri de cesarettir. Bu cesaret hep çiftçi katlanıyor ne yazık ki. %1 cesareti. Yani bizim çiftçiyi desteklemediğimiz zaman bizim gıdaya ulaşma imkanımız ne yazık ki daha da azalacak ve daha da büyük sorunların ortaya çıkmasına sebebiyet verecek. Yani burada aslında şöyle bir ifade kullanmak istiyorum.
Biraz önce başkanımız da ifade etti ya da Sayın Bakanımız da söyledi. Burada özellikle havza modelinin ve sözleşmeli tarım modelinin ivedi bir şekilde devreye girmesi gerekiyor. Yani burada özellikle hem sanayici hem de tüketici kazandıran sözleşmeli tarım modeli belki de hem gıdaya ulaşmada hem de tarımsal ürünlerde rekoltenin artışının noktasında önemli bir katkı sağlayacak. Veyahut da gene biraz önce konuşmacılarımızın dile getirmiş olduğu havza bazlı üretim sistemi. Sayın Başkanım, siz de biraz önce ifade ettiniz. Eski Bakanımız Mehdi Eker döneminde devreye girdi. Daha sonra Faruk Çelik Bey geldi. Bu modeli kaldırdı, rafa kaldırdı. Yani burada şöyle söyleyeyim, tarımı geliştirecek bu modellerin bakan değiştiğinde değişmemesi gerekiyor. Yani belki hükümet değiştiğinde değişmesi beklenir ama bakan değiştiğinde bunların değişmemesi gerekiyor. Yani işte bundan önceki Tarım Bakanımız şöyle bir ifade kullandı. Paramız var, ithal ediyoruz dedi. Şimdiki bakanımız ise paramız olsa da ithal edecek ürün bulamayacağız ifadesini kullanıyor. Ve doğrusunu söylüyor şu andaki bakanımız. Yani bu noktada baktığımız zaman işte her nokta bizi gıda güvenliğine, gıda arz güvenliğine veyahut da çiftçinin desteklenmesine götürüyor. O yüzden buna biraz daha ehemmiyet ve özen göstermemiz gerekiyor. Ben çok daha fazla sözü uzatmak istemiyorum. Tabii ki şunu da ifade etmemiz gerekiyor. Başkanımız biraz önce ez cümlede çok güzel bir ifade kullandı. Toprağın mülkiyeti bize ait olabilir. Ancak bu topraklarda, bu coğrafyada yaşayan herkesin ortak malıdır. Yani bu yüzden benim toprağım, istediğimi yaparım savurganlığıyla böyle bir politika tercihi veyahut da böyle bir tercih ortaya koymamamız gerekiyor. Bunların yasalarla, yönetmeliklerle hepsinin belli bir noktada sınırlandırılması, çiftçinin bizim hayatta kalabilmemiz için, gıdaya ulaşabilmemiz için daha fazla, daha fazla ve daha fazla desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.